Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle masanızı, sofranızı süsleyecek hem lezzetli hem de sunumu çok şık olan bir meze tarifim var. Pancarlı yeşil elma yapıyorum. Bu güzel mezemizi mutlaka yapın istiyorum. 2 adet pancar haşlayacağız. 1 yeşil elma, 1 adet portakal, yarım çay bardağı ceviz, 2 kaşık mayonez, tuz, sarımsak kullanacağız. Pancarları haşlayıp soğutalım, rendeleyelim. Elmayı rendeleyelim. Ceviz, tuz, mayonez ekledim. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Portakal dilimleyelim. Bu karışımı kahve fincanının içerisine doldurup üzerlerine koyacağım ve bir maydanoz yaprağıyla süsleyeceğim arkadaşlar. Hem göze hem damağa hitap eden mezemiz hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere şifalar olsun.